Bayramıydı. Bu vesileyle bütün Hristiyan dostlarımızın bayramını kutluyorum. Ramazan'ın bereket ve bolluk getirmesini ümit ediyorum. Bugün burada çok önemli bir yıkım gerçekleştiriyoruz. Kentsel dönüşüm amacıyla başlattığımız. Ben Sayın Başkanımıza, değerli Kiptaş Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Buradaki kat malikleri yaklaşık yüzde otuz farkla yeni konutlarına kavuşacaklar. Sayın Genel Müdürün ifade ettiği gibi taşıma yardımı alacaklar, kira yardımı alacaklar ve evlerinin yüzde otuz daha fazlasını alacaklar. Bu çok güzel bir proje. Tebrik ediyoruz. Çok da mutluyuz. Ama aynı anlayışı Bakırköy'ün her yerinde bekliyoruz. Artı bir kat talebi var Bakırköy halkının. Yarın da Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bu konuyla ilgili taleplerini ifade edecekler. Ben de Bakırköy Belediye Başkanı olarak yaklaşık yirmi beş yıldan beri bekleyen bu acil talebin bir an önce gerçekleştirilmesini bekliyoruz. Artı bir kat talebimizle Bakırköy'ün yoksul, yaşlı, emekli yurttaşlarının cebinden para çıkmadan ka-, e, kentsel dönüşümünü gerçekleştireceğini ümit ediyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bu konuda destek bekliyoruz. Kiptaş'ın Sayın Genel Müdürü'nden bu konuda destek bekliyoruz. Sadece bulunduğumuz bu yerde İş Bankası konutlarında bu projelerin hayata geçirilmesini değil, Bakırköy Merkez yedi mahallede yaklaşık yüz elli bin nüfusu ilgilendiren, nüfusunun yüzde altmış beşinin emekli olduğu, yoksul olduğu, dar gelirli olduğu bu yurttaşların da artı bir katla bu kentsel dönüşümünün gerçekleştirilmesi konusunda Sayın Başkanımızdan beklentimizi ifade ediyorum. Gelirken bazı vatandaşlar söyledi, on dört parselde bir kamulaştırma talepleri var. iki bin dört yılında TOKİ eliyle satılan bir bölgenin kamulaştırılma talebi, talebi var. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bu konuda talepleri var. Ben de ona sessiz kalmayacağını ümit ediyorum. Orası halka açılırsa, yeşil alan olursa, deprem toplanma alanı olursa Bakırköy halkı çok daha mutlu olacak. Sayın Başkanımıza bu talebimizi de halkımız adına iletmiş oluyorum. Bir kez daha hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılı çalışmalarınızda, İstanbul halkına yaptığınız hizmetlerinde başarılarınızın devamını diliyoruz başkanım.
İnşallah, İnşallah Sayın.
İnşallah.
Kolay.